Ev Avcısı bugün ofiste. Evet, bugün ofisimizdeyiz ve sizlere daha önce lansmanını yaptığımız Kadınlar Denizi'ndeki Ladies Beach Suite dairelerimiz hakkında konuşacağız. Oradaki binamız hakkında konuşacağız. Ve yanımızda şu anda inşaat mühendisi Gazi Bey var. Gazi Bey aynı zamanda projemizin müellifi. Şimdi Gazi Bey'e birkaç soru sormak istiyorum. Bu sorular aslında sizlerden bize gelen sorular. Ve bu tip projeler hakkında biz tabii ki kendimiz de bilgi sahibi olmak istiyoruz. Şimdi hemen Gazi Bey'e ilk sorumuzu sormak istiyorum. İlk sorumuz bizim güçlendirilmiş yapı, güçlendirilmiş bina nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle ben güçlendirme nedir? Onu açıklayayım.
Tamam.
Güçlendirme bugün mevzuatımızda olan, inşaat teknolojisinin içeriğinde olan bir bilimdir. Yani güçlendirme çalışmalarının tamamı bilimseldir. Bugün nasıl yeni bir bina yapılırken bilimsel verilere dayanılıyorsa, güçlendirilirken de binalar bilimsel verilere dayandırılarak güçlendirilir. Bu şekilde projeler sonuçlandırılır.
Gazi Bey, bu projede siz projeye başlamadan önce ne tip etütler yaptınız, araştırmalar yaptınız?
Şöyle anlatayım. Öncelikle biz mal sahiplerinden binamızı inceleyin diye bir talep geldiğinde biz binaya gittik. Binada daha önce yaşanmış depremlerde hasar oluşmuş mu, oluşmamış mı onunla ilgili bir hasar tespiti yaptık. Hasar tespiti yaptıktan sonra mal sahipleriyle istişare ederek binanın performans analizinin yapılması gerektiğini söyledik.
Hı hı.
Onlar da bu durumu kabul ettiler. Bizler binaların performans analizini Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği'nin 2018'e göre yaparız. 15. bölümünde her şey açıktır.
Hı hı.
Burada ne kadar karot numunesi alınacağı, ne kadar sıyırma işlemi yapılacağı, ne kadar röntgen çekileceği ve kaç adet sondaj yapılacağı zeminle ilgili bunlar yazılıdır. Zaten bu işlemlerin tamamını yapmadan siz binaların performansını belirleyemezsiniz.
Evet.
Binaların performansını belirleyebilmeniz için birinci önceliğimiz karot numunelerinin alınması, donatıların sıyrılarak tespit edilmesi, röntgen cihazıyla donatıların tespit edilmesi ve sondaj çalışmalarının yapılması zeminle alakalı olarak.
Hı hı.
Ayrıca binanın temel sisteminin belirlenmesi için de bir temel muayene çukuru açılır. Bunlar açıldıktan sonra bina tamamen taranır. Binanın mevcut projesi var ise mevcut projesine uygun yapılmış mı, yapılmamış mı? Bunlar hepsi incelenir.
Hı hı.
Bunlar incelendikten sonra ofis ortamında bina statik olarak modellenir. Modellendikten sonra binanın performansı ölçülür. Bizler bu çalışmaların tamamını Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğine uygun olarak yürüttük. Bunların hepsini raporladık.
Hı hı.
İlgili kurumlara da bunları bildirdik. Eksiklerimiz olduğunda onlar geri bildirim talep ettiler. Tamamladık biz eksiklerimizi.
Bu şekilde binanın performansını belirledik. Biz binanın performansını belirlediğimizde binanın performansı bugünkü güncel mevzuatı karşılayacak bir performans değildi. Bu yüzden bizler de mal sahipleriyle beraber oturduk, istişare ettik.
Evet.
Binanın güçlendirilmesi gerektiğine karar verdik.
Gazi Bey, bu projemizde nasıl bir güçlendirme yapısı kullandınız, nasıl malzemeler kullandınız? Bunlar hakkında da biraz bilgi alabilir miyiz? Teknik olarak, malzeme olarak.
Tabii. Bizler bu binayı güçlendirmeden önce bir güçlendirme tekniğine karar verdik. Ve bu güçlendirme tekniğinin binaya en uygun olanını seçtik. Bu da konvansiyonel güçlendirme dediğimiz güçlendirme yöntemi.
Hı hı.
Biz bunu tamamen betonarme, çelik donatılarla ve betonarme sistemlerle yapıyoruz. Biz binanın çevresine deprem perdeleri, yine gerekli gördüğümüz yerlerde ortalarına deprem perdeleri yerleştirerek gevrek kırılma gösteren kolonlara da betonarme manto sistemiyle güçlendirilmesine karar verdik ve projelerimizi bu şekilde tamamladık. Temel sisteminden biraz bahsetmek istiyorum. Binanın temel sistemi radya temel değildi. Biz binanın temel sistemini yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam 50 santim kalınlığında bir radya temele çevirdik. Ayrıca binanın çevresine de hem altına, kenarlarına drenaj sistemi hem de binanın çevresinde ampartman oluşturması için binanın dışına taşıyacak şekilde bir temel sistemi tasarladık. Bunu Yapı Denetim Kuruluşu'yla karar verdik aslında. Yapı Denetim Kuruluşu bu şekilde bir talepte bulundu. İlk başta bizim tasarımımız böyle değildi.
Hı hı.
Yapı Denetim Kuruluşu böyle bir tasarım talep etti. Biz de bu şekilde bizim binamızın temel sistemini oturttuk. Temel sisteminin üzerine biz bir projeyi tasarlarken yeni yaptığımız yapı elemanlarının tamamının yeni yapılan temel sistemiyle çalışmasını ya da temel sistemine ankraj olmasını istedik. Biz tasarımımızı bunun üzerine yürüttük. Eski temel sistemiyle yeni temel sisteminin beraber çalışması için ankraj çalışmaları yapılır. Epoksilerle, çünkü orada biz betonu döktüğümüzde tamamen kaynaşmayacaktır. Bu yüzden çeşitli kimyasallarla ankraj çalışmaları yapılır. Yani çok fazla teknik detaya da girmek istemiyorum doğrusu söylemek gerekirse.
Evet.
Beton malzemesi olarak C30 normal kendiliğinden yerleşen beton kullanmak çok daha sağlıklı olur güçlendirmelerde.
Hı hı.
Çünkü kalıp sistemi biraz daha dardır, donatı yoğunluğu biraz daha fazladır.
Hı hı.
C35 betonunu kullandık. Donatı olarak da yine S420 nervürlü donatı çeliğini kullandık. Bugün mevcut mevzuatta kullanılan donatı çeliğini kullandık.
Hı hı.
Bunun haricinde bizler projeyi tasarlarken epoksi malzemesi olarak Sika epoksi malzemesi kullandık. Hilti ya da Sika olduğunu önermiştim. Ayrıca bizim Perdeler haricinde ve güçlendirme yapılmış kolonlar haricinde korozyona uğramış bazı kolonlarımız vardı.
Hı hı.
Onları da teknik raporlarımızda belirttik. Teknik raporlarımızda şu şekilde yazdık. Bunların yüksek mukavemetli harçla tamiratının yapılması. Aslında bizim mevzuatımıza göre ya da deprem yönetmenimize göre onların herhangi bir işleme tabi değiller o kolonlar.
Evet.
Çünkü onlar gelecek deprem yüklerinin %25'ini karşılasalar yeterli.
Evet.
Biz yine de yapımızın daha güvenli olması için onları yüksek mukavemetli harçlarla, içerisinde karbon liflerinin bulunduğu harçlarla tamiratını önerdik. İnşaatımız da bu şekilde devam ediyor.
Tamam. Ben şöyle anladım herhalde. Burası tamamen deprem yönetmeliğine uygun, değil mi?
Çok doğru. Şunu söyleyebilirim. Yeni yapılmış bir binayla güçlendirilen bir binanın performans hedefleri aynıdır.
Evet.
Bizler eğer bir parsele yeni bir bina yapıyorsak bu binadaki performans hedefimiz, statik olarak performans hedefimiz kontrollü hasar performans düzeyidir. Buraya da bir bina yapıyorsak, bu binanın yeni mevcut bir binanın da güçlendirmesini yapıyorsak bizim yine performans hedefimiz kontrollü hasar performans düzeyidir.
Hı hı.
Kontrollü hasar performans düzeyi ne demek? Deprem olduğunda içerisinde can güvenliği riski bulunmayacak.
Evet.
Herhangi bir can kaybı olmayacak. Bizim performans hedefimiz güçlendirmede de yeni binada da budur.
Aynen. O zaman güçlendirilmiş binayla da yeni yapılmış bir bina olarak anladığım kadarıyla statik olarak ya da dayanıklılık olarak hiçbir fark bulunmuyor.
Statik olarak hiçbir farkı yoktur.
Evet.
Statik olarak şöyle değerlendirebiliriz. Yeni yapılmış bir binayla eski bir binanın, yani mevcut bir binanın, güçlendirilmiş bir binanın performans analizini yaptığımızda aynı performansı yakalayacaksınız.
Anladım. Tamam. Süper. Şu anda son yaşadığımız depremden sonra en çok sorulan sorulardan bir tanesi sıvılaşma, zeminde sıvılaşma. Zeminde sıvılaşmadan dolayı biz tabii ki haberlerde birçok şey izliyoruz, dinliyoruz. Sıvılaşmadan dolayı işte binaların yıkıldığını vesaire gibi şeyler duyuyoruz. Bu binamızın durumu nedir?
Şimdi sıvılaşma riskinin var olup olmadığı zaten bina inceleme aşamasında bizim incelediğimiz bir durum.
Hı hı.
Bizim değil, bu konuda uzman geoteknik mühendislerinin incelediği bir konu. Çünkü bu ayrı bir uzmanlık alanıdır.
Evet.
Bizler zaten binanın zemin etüdünü yaparak buranın sıvılaşma riskinin var olup olmadığını sorguladık.
Hı hı.
Raporlarımızı yapı denetim kuruluşlarına, belediyeye ilettik. Bu binanın altında herhangi bir sıvılaşma riski yoktu. Eğer sıvılaşma riski olsaydı binada bizim bu sefer zeminle alakalı bir öncelikle zemin güçlendirme çalışması yapmamız gerekirdi.
Hı hı.
Zemin güçlendirme çalışması yapıldıktan sonra binayı güçlendirmeye başlayacaktık.
Evet.
Yani sıvılaşma riskinin olduğu yerlerde önce bir zemin güçlendirilir.
Evet.
Zemin güçlendirildikten sonra bina güçlendirilir ya da üzerine yeni bir bina yapılır.
Anladım. Tamam. O zaman bu zeminimizde herhangi bir sıkıntı yok. Bu anlamda.
Yok, zeminle alakalı sıvılaşma riski yok.
Tamam. Zeminle alakalı bir sıkıntımız yok.
Evet, Ladies Beach Suite projemiz için Gazi Bey ile bugün bir sohbet yaptık. Bunların hepsi genel itibariyle sizden gelen sorulardı. Şöyle bir şey daha ilave etmek istiyorum. Eğer bununla ilgili sorularınız olursa lütfen yorumlar bölümüne yazın ya da cep telefonu numaramı bırakıyorum. Cep telefonumdan beni arayıp sorabilirsiniz. Gene bu soruları biriktirip ileriki bir zamanda Gazi Bey ile tekrardan burada buluşup bu sorularınıza tekrardan cevap vermek isteriz. Gazi Bey, size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım birçok projede, birçok yerde sizinle sohbet ederiz.
İnşallah. İnşallah sorularınız olursa ben de beklerim.
Tamam.
Her zaman ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.